Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle balık oyunu oynayacağız ve geri koyacağız.
Başlayalım bakalım. İlk balığımız geldi. Bu ne balığı?
Çin balığı,
Tamam.
sarı Japon balığı,
Evet.
kaplumbağa,
Deniz kaplumbağası.
ona, ona kaplumbağa da diyebilirsin, deniz kaplumbağası da diyebilirsin.
Evet. Tamam. Başka? Kocaman bir balina.
Kocaman, o otuz bin kilo.
Hmm, çok ağırmış. Başka?
Ben bir kaldırayım şunu.
Kaldır bakalım.
Ben güçlüymüşüm.
Evet, çok güçlüsün. Hadi başka balık tut bakalım. Bu ne?
Bu balık. Ben yakalayayım.
Çok mu ağır?
Evet, bana çok ağır. Ben büyük şeyleri yapabiliyorum.
Tamam.
Bu küçükler bana çok ağır geliyor. Oo, büyük balık yakaladım.
Bu ne balığı?
Şunu, şunu bir yunus balığı.
Bakabilir miyim?
Şunu, evet. Sonra bana ver, tamam mı?
Tamam.
Bu güçlü mü bir bakayım.
Oo. Çok güçlüymüş. Evet, başka bir balık.
Bu da güçlü bir şey.
Bu ha evet, bu bir ahtapot.
Ahtapot. Şunu da bir kaldırıp.
Kaç tane kolu var?
Sekiz.
Evet, başka ne var orada? Şurada bir yengeç görüyorum sanki.
Anne anne. Onu bir kaldıracağım.
Kaldır bakalım.
Oo, çok güçlüymüş bana.
Evet. <laughs> Başka başka başka. Ne yakalayacaksın?
Aa, ağır bir yengeç.
Wow, harika. Ver bakalım.
Ben bunların hepsini bana vereceksin. Ben kaldırabilecek miyim hepsini?
Tamam. Başka ne yakalıyorsun? Şurada bir şey var.
Şöyle bir
Bu ne böyle?
ve ve
Kırmızı bir balık.
ama o Japon.
Hmm, bu da kırmızı bir Japon balığı demek. Peki başka ne balıklar var?
Üç tane kaldı.
Evet. Bu bir deniz atı sanırım.
Neden şaşırtmak yok?
Balıklarımızı yerleştireceğiz ya. Evet, başka ne kaldı?
İki tane.
Son iki tane. Bu bir deniz yıldızı.
Yıldız. Ay, deniz yıldızı değil, yıldız.
Tamam. Peki bu ne?
O zaman kabuk.
Deniz kabuğu. Bu bir kabuk.
Evet. Evet.
Şaşkın şaşkın bakan bir balık.
Bakayım.
Kabuk. Evet. Evet, şimdi bunları hızlı bir şekilde hemen yerleştirelim Selim.
Bakmıyor ki. Ama ortaya yapıyor.
Hadi yakala yakala yakala. Hop hop. Evet.
Evet. Değil. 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 Değil.
Evet. Doğru. Peki bu?
Evet. Ya, değil. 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 Evet.
Evet.
Değil. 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 Evet.
Harikasın. Devam, devam, devam.
Hayır. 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 Evet. Evet. Hayır. Hayır. Evet. Hayır. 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 Evet.
Süpersin. Devam, devam, devam.
Evet. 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 Ve son parça kaldı.
Evet, onu da yerleştiriyoruz ve bitti. Harikasın Selim. Çak bakalım. Süpersin. O zaman ne diyoruz?
Balıklarımızı yerleştirdik. Bir sonraki videomuzda görüşürüz.